Aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yara ver.
Yaşamam lazım. Anam için, kardeşim için yaşamam lazım.
Yaşayacaksın Leyla. Hadi bitirelim şu işi.
Olur.
Bıçak ayağının altından geçecek. Sakın hareket etme, olur mu?
Olur. Sana da bir şey olmasın.
Kader. Nasipte ne varsa o olur.
Allah, Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Hude yardım et. Hude yardım et. Allah'ım yardım et.
Leyla.
Efendim?
Üç deyince fırlayıp kaçacağız, tamam mı?
Mayın ne olacak? Ya patlarsa?
Dua edelim patlamasın. Bir, iki, üç!